Galiba hafta sonu en çok konuşulan konu Ece Gürel'in vefatıydı. Ece Gürel gerçekten sırlarıyla birlikte hayata gözlerini yumdu. Cuma günü de söylemiştim, en büyük isteğim hani kızımızı hastaneden çıkarttıktan sonra başına neler geldiğini dinlemekti. Çünkü hiç kolay değil aslında. 5 günden bahsediyoruz. 5 gün boyunca ormanda nasıl kaldı, nasıl sağ salim bulundu. Şöyle söyleyeyim, hafta sonu arama kurtarma çalışmalarına katılan birçok isimle de konuşma fırsatı buldum. Öncelikle şunu belirtmek lazım. Yani bu konuda ben hiç kimsenin hiçbir şey saklayacağını düşünmüyorum zaten. Yani cenaze bulundu, Adliye Tıp Kurumu'na gitti. Adliye Tıp Kurumu'ndan herhangi bir hani otopsi yapıldı, ön otopsisi yapıldı.
Otopsi yapıldı.
Adliye Tıp Kurumu'nda da herhangi bir üzerinde darp, cebir, tecavüz vesaire bir bulgu olmadığı sonucu paylaşıldı kamuoyuyla. Onun üzerinde konuşmanın bence bir anlamı yok zaten. Ama herkesin kafasındaki soru işareti, bu kız günlerce orada bu kadar arama çalışmaları yapılırken ve hava bu kadar soğukken nasıl hayatta kaldı? Yani herkesin kafasındaki soru işareti bu. Şimdi arama kurtarma çalışmalarına mesela katılan bir arkadaşım dedi ki, Müge dedi, ben erkek kendisi, şeyi de anlattı, sistemi de anlattı. Böyle 20'şer dakika 20'şer dakika ararlarmış. Hava soğuk ya. Evet dedi, biz üstümüzü daha ince tutarız. Hareket ediyoruz, terlemeyelim falan diye. Ellerimde eldiven vardı dedi. Ellerim 20 dakika sonunda buz gibiydi dedi. Yani bir ateşe koşup ellerimi ısıtma ihtiyacı hissettim. Hava çok soğuktu dedi. Salı akşamından bahsediyor. Yani nasıl mesela, nasıl dedi, biz de inanamıyoruz. Yani hele son gün üzerinde montu yok, hiçbir şey yok. Mesela bu kız nasıl kaldı hayatta? Yani bilmediğimiz bir şey var aslında ve o bilmediğimiz şey de bizi son derece tedirgin ediyor. Naim gene Belgrad ormanlarında bize bağlanacak. O hafta sonunu da orada geçirdi. Etrafa da baktı. Mesela ormanın içinde yani en baştan beri şunu söyleyeyim. Şimdi bizim bu kızımızın gittiği ormanlık alan hepimizin atlayıp işte otobüse binip indiği ve halkın gittiği, yoluna girersin, bir yoldan başlarsın, öteki yoldan çıkarsın, böyle bir alan.
Aynen öyle.
Şimdi tabii ki Belgrad Ormanı dediğiniz yer Belgrad ormanları var yani. Ama şimdi hiç oralara mesela ben hiç gitmedim, niye gideyim? Şimdi Ece de normal otobüsünden iniyor, son görüntüleri de var. İniyor, ormanın içine giriyor. Bir yere kadar da normal gidiyor. Sonra niye ormanın derinliklerine gidiyor bu kızı? Biz hiç anlayamadık. Hadi gitti. Az sonra bantlarımıza da izleteceğim. Ağaçların üzerine şeyler çakılmış, böyle kedi gözleri ya da kırmızı flamalar çakılmış. Yani eğer gece de yolunuzu kaybederseniz o ağaçları takip ederek bir şekilde yola çıkabilin diye.
Yol göstericiler de var. Şimdi ben hiç ormanın içine gitmediğim için bilmiyordum onları. Burada arabalarla falan da böyle herhalde ATV'lerle falan gidilen yerler de varmış. Herhalde onlara da yol tutsun diye.
Onlar da farklı bir gezi parkuru muhtemelen.
Heh, oraya işte o kedi gözlerinden, kırmızı flamalardan falan şey yapmışlar. Mesela kızımızın bulunduğu yerden de çevresinde var o flamalardan. Gösterecek şimdi Naim bize. Ama herkesin dediğim gibi arama kurtarma çalışmalarına katılan herkesin aklındaki soru işareti şu. Bu kız orada günlerce, hadi açlığı susuzluğu da geçiyorum, yaprak yedi diyelim. Hani bulmuştur orada kar bitmişti bir su falan. Ama soğuğa nasıl dayandı? İşte kimse bunu şey yapamıyor. Ya bilmediğimiz bir şey var yani, ya orada bir kulübe mi var? Gidilmedik görülmedik ama bu kadar parsel parsel arama çalışmaları yapıldı. Yani herkesin kafasında bir soru işareti var, bilmiyorum.
Bir de bu kadar süreci hani ilk zamanlar, daha sonra tamam beden gücü bitti ve hareket yeteneği azaldı ve dolayısıyla kendini kurtaramadı, yürüyemedi.
Biz son gününü bahsediyoruz.
Ama bunun ilk gecesi var, ertesi günü var. Orada insanlar yine belirli bir sirkülasyon var hafta içi de olsa. Arama çalışmaları başladı, çok yakınından insanların geçtiğini anlıyoruz. Çünkü arama çalışmaları yapılan yerde bulunuyor kendisi.
Bulundu.
Vücudunda herhangi bir yürümesine engel, darp, cebir izi yok. Yapılan otopsiden de bunu anlıyoruz. Yani bir bacağı kırılmamış, bir kafatasında kırığı yok, çatlağı yok.
Evet.
Hani bunlar da bizim için önemli. Hareket edip kendini kurtarabilecek yol güzergahını da önceleri bulabilme şansına sahip olduğunu anlıyoruz.
Neden bulamadı?
Şimdi bırakın o ormanda kaldığı günler zaten genel olarak gündüz de hava sıcaklığı çok yüksek değildi.
Nasıl oldu anlaşılır gibi değil.
Hele akşamları saat 3 dereceye, 2 dereceye düşüyordu. Ben bu ondan sonraki günlerde hava yükselmesine rağmen ben her akşam yarım saat kadar çok sıkı giyinip terasta yürümek istiyorum. Fakat son 15 gündür başka zaman yarım saat yürüdüğüm halde son 15 gün içerisinde 3 dakika 5 dakikadan fazla yürüyemiyordum. O derece soğuk vardı geceliğin. Yani Allah rahmet eylesin Ece Hanım'ın oraya o soğukta, bir de ormanda her taraf açık, rüzgar var. Yani normal soğukluğun dışında rahatsız edici rüzgarla karşı karşıya.
Orası zaten soğuk İstanbul'dan.
Nasıl tahammül etti, nasıl dayandı? O bir sır olarak şahsen çözülemeyen bir durum.
Yani 20 dakika eldivensiz dayanamadım diyor arama çalışmalarına katılan bir erkek.
Evet.
Yani 20 dakika elimde eldiven olmasına rağmen diyor. Yani herkes şu anda bunu konuşuyor.
Ki arama çalışmasına katıldığına göre belli bir bedensel, fiziksel gücü var ki bu çalışmalarda yer alabiliyor.
Evet. Bir de öyle de bakmak lazım yani.
Tabii, bir de tabii ki.
Şimdi Cuma günü Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi işlemlerinin tamamlanması ardından ailesine teslim edildi Ece ve son yolculuğuna uğurlandı. İsterseniz önce o görüntülerle başlayalım.
Gittiği Belgrad Ormanı'nda sırra kadem basan 35 yaşındaki peyzaj mimarı Ece Gürel, kaybolduktan 4 gün sonra ormanda bulunarak mucizenin adı olmuştu.
Bulduk. Hadi. Gel bulduk. Acil al. Hemen ülkeye gönderin. Sakin sakin.
Ne yazık ki genç kadın verdiği yaşam mücadelesinden galip çıkamadı. Tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybeden Ece Gürel'in cenazesi otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. 35 yaşında hayata veda eden Ece Gürel'in cenazesi yakınları tarafından teslim alındı. Genç kadın son yolculuğuna uğurlanmak üzere yola çıkarıldı. Son vazifelerini yerine getirmek adına ailesi ve sevenleri Güneşli Merkez Camii'ndeydi. Yakınları Ece Gürel için saf tutuyordu. Herkesi derin bir yasa boğmuştu gidişi.
Ya arkadaşım çok başarılı, çok iyi bir insandı. Cıvıl cıvıl, pozitif, hayat dolu, hiç ağzına olumsuz cümle almayacak bir insandı benim arkadaşım.
Akrabalarının aklında ise soru işaretleri vardı.
Valla çok üzgünüz. Daha ileride ne gibi şeyler çıkacak bilmiyorum. Çantanın orada bulunması, sonra tekrardan bir 6 metre, 10 metre falan denildi.
Kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlanan Ece Gürel, Koca Sinan Mezarlığı'na getirildi. Gençliğinin baharında hayata gözlerini yuman Ece Gürel, gözyaşları ve dualar eşliğinde toprağa verildi.
Yani başta dediğimi tekrarlayayım yani. Sayın İstanbul Valimizin de katıldığı bir cenaze töreni, Adli Tıp Kurumu'ndan alınan cenaze, yapılan otopsi sonucunda herhangi bir bulguya rastlanılmıyor, dışarıdan bir müdahaleye rastlanılmıyor.
Herhangi bir travmatik lezyon yok.
Travmatik bir lezyon yok, evet öyle söyleniyor ama yine de özellikle İstanbul'da yaşayan ve İstanbul'un o soğuğunu, ayazını bilen, bir de Belgrad ormanları tabii İstanbul'un hep ciğerleri denir. Daha soğuk yani mesela bir Fatih'te yaşayan biriyle oradaki yani Fatih'in ısısıyla Belgrad Ormanı'nın ısısı aynı değil yani. Daha yoldan bile giderken arabadan gelenden böyle hissedersiniz ya, ormanlık alan orası daha bir serin hava. Nasıl kaldı bu kız? Niye hiçbir arama kurtarma çalışması yürütenlerin karşısına çıkmadı? Şöyleymiş mesela, arayanlar Sistematik bir şekilde ismini bağırırlarmış aradıkları kişinin. Mesela dururlarmış, 3 adım atarlarmış, Ece derlermiş. 3 adım daha atarlarmış, Ece derlermiş. Sürekli de isim tekrarlanırmış.
Tekrarlıyorlar.
Mesela hiçbirine karşılık alamadık diyorlar. Yani neredeyse bütün arama kurtarma ekiplerinde çalışanlarla tek tek konuşma fırsatı yakaladım ama hepsi aynı şeyi söylüyorlar. Herkeste de nasıl hayatta kaldı sorusu akıllarda soru işareti. Üstelik bu işi yapan kişilerin aklında soru işaretleri var. Bizim nasıl olmasın? Ve taziye evi, Ece Gürel'in ailesi taziyeleri kabul etti. Son derece üzgündüler tabii ki. Ve onların da aklında soru işaretleri var. Nasıl oldu anlam veremiyorlar. Zaten en baştan beri eşi, annesi, babası diyorlar ki bizim kız oralara gitmez. Ya kimse gitmez. Ben de gitmem yani. Siz de gitmezsiniz eminim. Biz niye oralara gidelim? Yani oralara gidilecek yerler değil yani. Normal yol varken
Bir de buraya katılan, ben o söyleme çok hani önemsiyorum. Onunla birlikte bir süre yürüyen ve bizim programa konuk olan kişiler söylediler. Yani bizi takip etmeye çalışıyordu, bizden ayrılmamaya çalışıyordu. Yani aslında hani yalnız kalmak gibi bir niyeti de yok. Gruba takılarak gidip dönmek niyetinde muhtemelen.
öyle gözüküyor.
Ne oldu da hani o derinliklere doğru gitti, bunu anlamak mümkün değil. Otopside bir tespit edilen bulgu da var. Onu da hemen ilave edeyim. Ben de tabii ki basından öğrendiğim. Bu esnada yürümeye bağlı sadece, hani yürüdüğünü biliyoruz uzun süre. Ayaklarında yürümeye bağlı ve yürüme esnasında tabii ormanda uzun süre yürümeyle oluşabilecek küçük travmatik lezyonlar, çizikler var.
Onu Naim gösterecek dikenler var.
Yani bu da bu dikenler var. Bunu anlıyoruz ki aslında bir sürede, uzunca bir sürede yürümüş.
Evet, şimdi Naim gösterecek yerde de hep dikenler var yani.
Evet.
Hani oraya takılmadan gidemiyorsunuz.
Evet, evet.
De taziye evi nurlar içinde yatsın. Ben başsağlığı diliyorum aileye. Ali sen de mi cenazedeydin? Kıyamam sana. Aferin sana. Yani tabii biz de buraya gelen konuklarımızla ayrı bir bağ oluşturuyoruz. Her birimiz ayrı ayrı artık. Burada işte bir konukla bir arkadaşımız ilgileniyor. Diğer konukla diğer arkadaşımız ilgileniyor. Ve ister istemez de bir bağ oluşuyor. Özellikle her zaman söylüyorum yani normal insanlar, yani bizim gibi insanları tabii ki kendimizde özdeşleştiriyoruz ister istemez. Biraz kötü oluyor ama Naim de cenaze, Ali de cenazedeydi. Ali nasıldı cenaze? Mikrofonun var mı elinde?
Şöyle Müge Hanım, biz Muharrem amcayla hem burada hem arama çalışmalarında çok fazla sohbet etme imkanımız oldu. Cenazede de hani başaramadık diye çok böyle bir konuşmamız oldu kendisiyle. Ben ona hep şey dedim, yani bir insan bir acıyı bir kere yaşar, sen iki kere yaşadın, hem kaybettin yaşadın hem vefat etti yaşadın. Bunun yükünü taşımak senin için çok ağır diye konuşmuştuk. Yani o gerçekten bizim için de duygusaldı çünkü evet biz bir yandan arayıp bulmaya çalıştık ama sonunun böyle olması.
Yani sonra bulduk, sevindik.
Bulduk, sevindik. Sevindikten sonra hastanede hep daha güzel olacağını düşünerek yanlarına gittik, ziyaret ettik. Buraya geldiğimizde de cuma günü birlikte gelmiştik. Gelirken de hep bir umutla geldi. Ali artık dinlenebileceğim, kızım dinleniyor, ben de dinlenebileceğim diyordu. Ama sonucunun böyle olması onu da bizi de gerçekten çok yaralayan bir durum oldu.
Yani tekrar yemeye başladı denildiği andan itibaren ben çok ümitlenmiştim.
Evet.
<coughs> Yani dışarıdan yemek aldı. Aa tamam o zaman iyi dedik. Yani hatta şeydik, ay bir iyileşse de ben hakikaten çok merak ettim. Nerede bu kız, nerede kaldı falan filan böyle hani sormak için şey sayıyordum.
Ciddi bir hayatta kalma mücadelesi vermiş olduğunu düşündük aslında açıkçası.
Evet ve çok merak ettik hepimiz bunu nasıl yaptığını.
Ve bu aslında bizim öğretilerimizle hani o soğukta o kadar süre dışarıda kalan birinin hayatta kalması çok beklediğimiz bir durum değildi.
Uyuşmuyordu. Yani literatüre uygun değildi aslında ama yani sağ salim bulundu, hepimiz merak ediyorduk.
Evet, bizim için ciddi bir mucizeydi ama ne yazık ki beden dayanmadı.
Evet ve işte anne, baba, eşi, akrabalar onlar da ne söyleyeceklerini şaşırmış durumdalar aslında.
Kaybından 4 gün sonra Belgrad Ormanı'nda bulunmasının ardından kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden Ece Gürel'in taziyeleri kabul eden ailesiyle ekibimiz bir aradaydı. Aile üyelerinin akıllarında soru işaretleri vardı.
Kafamda bir sürü soru işareti var. Telefonu 3,5 saat çaldığı halde cevap vermedi. Bu işin içinde bir şey olduğunu düşünüyorum. AFAD da aradı, oradan da geçti kaç kere. O zaman gözden kaçırdıkları bir şey var demek ki burada. 4 gün boyunca orada kendim hiç uyumamaksızın 4 gün zarfında giyinik olduğum halde ateşin başında durduk, yine de dondum. Üstündekileri çıkartıp oraya bırakıp telefonunu bırakacak bir insan değil kesinlikle. Bu işin içinde bir şey olduğunu düşünüyorum. Hiç bir şey yapamasa negosasyonla yapar, mutlaka yolunu bulur. Hiçbir şey yapamaz. 112 yarardı, yine çıkardı. Çok soru işaretleri var bu işte.
Babaya göre o hummalı arama çalışmalarında kızının 4 gün boyunca bulunamayışı ihtimal dahilinde değildi.
AFAD bütün gün gündüz de aradı, gece de aradı. Hadi gece görmeyebilir. Gündüz de efendime söyleyeyim aramalarında niye bulamadılar? Ben AFAD'ın nasıl çalıştığını kendim gördüm. Çevik kuvvet geldi, onların da nasıl çalıştığını Gördüm, hepsini gördüm. Bulunmaması imkansız bir şey bence yani. Müge Anlı'dan ricam bu işin peşini bırakmaması. Suçlusu varsa çıkarsın. Yoksa kendi şeyiyle gittiyse o da derim Allah'tan.
Bu bir ders olsun. Yani başkasının başına gelmesin. Sanırım son gün kamera takmak akıllara geliyor. Foto kapan mıdır, kamera mıdır, ormanın içinde SOS telefonlar olur, yiyecek olur. Sonuçta uçsuz bucaksız orman. Ya kim korkmaz ki gece? Ben de yani donup kalırım. Ya lamba bile olsa tek başınasınız ormanda. Ormanda tek başına kalmak bilmediğiniz bir ortam yani. Bir de eşimin çantasından kendini koruyacak bir aleti bile yok, çakmağı bile yok.
Anne Gülsen Koçoğlu'nun da şüpheleri aynıydı.
Vallahi bir sürü cevapsız sorular var. Ece'nin oraya nasıl gittiğini, başına ne geldiğini bilemiyorum. Aslında o 4-5 gün benim canımı çok acıtıyor. O bir ormanda tek başına kalmak, aç, susuz, oruçlu. Ormanın karanlığı daha başka. Yani insanların orada kaldıktan sonra doğru düşünebileceğini bile sanmıyorum. Nasıl 4 günü geçirdi ya da başına ne geldi, birileri ne getirdi onu da bilmiyorum. Bu cevapları inşallah Müge Anlı'nın aramasını istiyorum. Bilemiyorum, oraya nasıl gittiğini de bilemiyorum. Hani zanlı şudur da diyemiyorum. İnanın işin içinden çıkamıyorum. Kafamda bir sürü sorular var ama cevabı yok. Birini suçlamak da istemiyorum. Zaten suçlayacak insan da bulamıyorum. Oraya nasıl gitti, kimlerle görüştü?
Sezer Gürel ise eşinin ormana gitme sebebinin meditasyon değil kafa dinleme ihtiyacı olduğunu savunuyordu.
Eşinizi meditasyon yaparken yanında oldunuz mu yani? Nasıl bir şey yapıyordu?
Ruhunu dinlendirmek, nasıl insan kafasını çıkar bir yere dinlenir, tek kalmak ister. Böyle bir şey yani. Eşimin tek başına o kadar zorlu şartlar, dikenlerin arasından geçip de oralara kadar gideceğine ben de şüpheyle bakıyorum.
Muhammed Çalışkan'ın dikkat çektiği nokta ise Ece Gürel'in bulunduğu yerdi.
Kaybolduğu ikinci günü benim oğlumla bir tane sivil güvenlik orada samimi olmuşlar arkadaş. O Neşet Suyu tarafından bir iki sefer çığlık duymuşlar arka arkaya. Biz tabii o güvenlikçi arkadaş, üç arkadaşını daha çağırdı. Altı kişi çıktık yukarıya. AFAD falan yoktu yani yanımızda. Bir şey bulamadık tabii. Şeye bildirdik AFAD'a. 8-10 kişilik bir grup geldi. Onlar da çıktı. Sonuçta yani orada bulundu kız.
Aynı bölgede mi bulundu?
Aynı bölgede bulundu. Neşet Suyu tarafında. AFAD görevlisi dedi ki yani bu çakal sesi dedi. Onlar gittikten sonra ben çocukla tekrar konuştum. Abi ben 2 aydır buradayım dedi. Öyle bir şey duymadım dedi. Peş peşe geliyor eminim yani kadın çığlığı dedi. Sanki biraz orada yoğunlaşsaydı biraz daha belki bir iki gün daha önce bulabilirdik.
Aile üyeleri gibi kayınvalidesinin de tek isteği Ece Gürel'le ilgili soru işaretlerinin yanıt bulmasıydı.
Bunda bir şey çıkacak gibi geliyor bana. Ece'yi tanıdığımız için yani. Ece bize yol gösteren, Ece bizim elimiz ayağımız, Ece bize her türlü şeyi anlatan bir kız ya. Kendi yapar mı bunu? Sen bildiğin şeyi yapar mısın? Yapmazsın. Var bunda bir şey. Müge Anlı'dan rica ediyoruz yani. Lütfen peşini bırakmasın. Neyse çıksın yani ortaya. Eğer kendi gittiyse kabullenelim ama başkası yaptıysa bunda kimsenin yanında kar kalmasın. Kimse de rahatça dolaşmasın yani.